Hocam biz normalde nasıl yaparız? Türkiye Ligi'ne gelelim. Türkiye Ligi oynarız.
Türkiye mi? Öyle mi yaparız?
Tabii tabii Türkiye Ligi'ni alalım.
Kare mi yapacağız peki?
Kare biz nasıl normalde nasılsa Adana Demir. Alayım hocam sayını.
Tek de bitirelim. Altı hocam.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Güzel.
Antalya. Ben de üç diyorum hocam.
Evet.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Çekişmeli bir maç ol- olabilir diyorum ama Adana Demir niye o kadar şeyleri kötü hoca? Bir kötü ki Belhanda forvet mesela.
Adana Demir'e burada komple, komple, komple düzenlenmiş Adana Demir'e burada.
Doğukan Sinik.
Antalya'nın kadrosu bakar mısın şu an? Ama Antalya'nın kadrosu kaliteli zaten yani.
Luyindama var hoca. Ya bak burada kim var? İşte em, akraba. Luyindama'yı oynatabiliyoruz herhalde.
Oynatalım hocam.
Veysel Sarı'nın yanına alayım. Senin ileride kim var onu bir yutsun.
Ee, Akbaba düşmanlığımız burada devam ediyor.
Devam. <laughs> Bitmeyen bir kin mi?
Evet. Yani buradan seslenelim FIFA yirmi üçe. Abi Adana bu değil. Adana halkı bu oyunu satın almaz.
Daha olmaz.
Söyleyeyim yani.
Hocam harbi kötüler ya.
Böyle, böyle bir şey olamaz.
Şu an takımın en iyisi bekler değil mi?
Evet.
Harbi Onyekuru yetmiş üç falan.
Yani bilmiyorum. Bu Adana halkına düzenlenmiş bir komplo. Adana halkı da takımına sahip çıkar yani.
Diyorsun. Hocam geri yaslanan mı var?
Yemez bunları.
Geri yaslanıyoruz galiba.
Yok, ne yapalım.
Tamam benim kadro hazır hocam.
Tamam hoca.
dört iki üç bir Türkiye'nin
Ya.
bunlar şey işler, boş işler.
Ye işleri ha.
O iş harbi gay işleri. Hazır mıyız hocam? Kaç dakika oynuyoruz?
Hocam oyun kolay ayarlarına bir baksaydık.
Bak hocam sen kaç dakika oynayalım? altı dakika, beş dakika.
beş iyidir ya.
beş dakika oynayalım. Diğerleri cacık. Sen bir kol ayarlarına da bak hocam. Ne yapacağız hocam bu sıcağı? Aa, taktiksel savunma mıyız?
Tabii ya.
İyice geyiz diyorsun yani.
Böyle deneyeceğiz ya. Diğer türlü çok üstümüze koşuyoruz ha.
Oğlum eski savunma oynasana. <laughs> Atacağım zaten burayı. Bize özel yaptık. Oğlum şutun ne? Onları da değiştir. Tamam.
Tamam herhalde ya.
Tamam hocam.
Ben bunları bilmiyorum zaten.
Evet.
Başlıyoruz hocam.
Başlayalım hocam.
İlk maçımız hayırlı olsun. Antalyaspor'a da hocam başarılar diyorum.
Sağ olun.
Büyük ihtimal kan gövdeye götürecek maç içerisinde. Hakeme küfürler falan havada uçuşacak.
Yani futbolun katili, Türk hakemleri.
Vay be, FIFA'ya bak, Adana düşmanı çıktı ya.
Vallahi sorma ya.
Bir de sana denk gelir o mesele.
Ayıp. Sorma. Hem, bu, hem bana hem Adana'ya bir suikast yani.
As a
Aa hocam bir saniye özür diliyorum. Çok önemli bir şey kapatmamışım.
Ne oldu hocam?
Şurada ikinci oyuncu diye bir şey olması lazım.
Bu işte bu, bu yukarıdaki FIFA antrenör işte.
Onu kapat.
Ha.
Bir tane daha sonraki oyuncuyu göster. Kapalı. Tamam.
Şu an tamamsın herhalde.
Ee, hazırız.
A warm welcome.
Ses, sessiz mi oynuyorum?
Ses, <laughs> sessiz oynuyorsun hocam. Videoya da gitmesin ses.
Öyle mi?
Zaten şeyde çıkacak videoda sesi.
Ben şu an bir düştüm ama yani.
<laughs> Ses mi lazım hocam?
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right to play.
Onyekuru maşallah akıyor. Onyekuru mu lan o?
If you can win your
Onyek haydi.
Oğlum bu ne lan?
individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
Hiç alışamadım ha.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Nakajima.
The referee's letting it go as they keep the ball.
Yapın kardeşimiz yapma.
Badu.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Büyük ihtimal izleyenler bundan amına koyayım <laughs> oynamayı bilmiyor.
Harbi bunları yanına veremiyor diyor ama. Hoca ne yapıyor? Luyindama. Ayaksız. Fernando. Fernando.
O nasıl bir şut lan?
Fernando. Ricardo Quaresma geldi. Hocam tebrik et. Şu golü bir tebrik et hoca.
Çok iyi gol.
Well, as you can see, this is a great bit of skill.
Hocam bu yani Fernando'dan dışla.
He hits it perfectly, doesn't he?
Nasıl vurdun oğlum onu bir?
That's a brilliant strike.
Hocam güzel gol geç. İlk gol geldi.
Güzel.
RÖVANŞ kanalının ilk golü Fernando'dan geldi.
Evet. Muhteşem bir gol. Rövanşa yakışır bir gol.
Doğru diyorsun. Şimdi hemen yeriz. Çıkalım. İyi başladık, iyi başladık. Hoca sizin kalecinde de bir kol, kol olmama gibi bir sorunu var.
Abi hiç bakmadım kaleci kim. Ertaş'tır inşallah.
Ertaç'tır büyük ihtimal.
No nonsense clearance.
Fernando! Aynen çok şımardık amına koyayım. Bir tane attık ya. Beyler geri dönelim.
O da olur.
Ne bu Onyekuru'ya ver koşsun ta- taktiklerimi.
Crossing possibilities.
Bravo çık. Çık geride kaldı çık. Gitti gitti gitti. Git Endao git git git.
Al bunu göt.
Endao. Endao. Endao.
Mert Çetin adı adamı lan.
Mertçet'in değil. Şey geri döndü.
E şu, ama oynadı mı bu sene?
Oynadı.
Allah Allah, hiç haberim yok.
Samet'in yanına aldılar.
Bu arada benim oyuncu sarı kart gördü. Haksız bir sarı kart yani bu arada.
Hop. Hop.
No problems grabbing hold of that one.
Yani en güzel adamı izliyorum.
Endao. Endao. Çıkar lan. Ah be.
Still looking to get the shot away. Spot on with that tackle.
İndir canım.
Oğlum bizim adamların hepsi ileride he.
Nice looking pass.
Eyvah onu döndü. Al onu. Onu al. Al onu.
Aferin Onyekuru.
Eyvah Luyindama.
Aferin Onyekuru.
Gel oğlum karşıla.
A chance to whip it in. Well, the
Aferin Luyindama.
Ay ananı sikeyim senin ya.
marvellous defending.
<laughs> Orospu çocuğu.
Çık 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 çık.
Böyle oynasan Okan Hoca seni göndermezdi ama.
Var bir bildi ya. Oğlum nereye veriyorsun alo?
Shoya Nakajima. Well, that takes the wind out of their sails. Great defending.
Ama bu arada aramızda kalsın.
Hı.
Kazanıyoruz. Ya şey. A, çok kötü Antalya kadar.
Surely!
Berat Hoca bir bir.
Bak gol yiyeceğini anladı hemen Antalya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Gol yiyeceğini anladı. Aramızda kalsın hemen. Böyle bir şey olamaz. Kim attı?
Şerif Ndiaye hocam.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
Çok yalan bir gol oldu. Şaka, o an şaka düşünüyordum. Bir şaka mı yapayım dedim de yapamadım ya.
Really what a strike. That's hit with such ferocity. Certainly no stopping that.
E, ne oldu lan? Bir şey diyecek gibi oldum.
That's a great goal.
Yok. Ne alaka?
Niye?
So back underway following the equaliser.
Şey, golümü kötü, niye kötülüyorsun hocam şu an?
Ha golü kötülemedim hocam. Ben o ara bir şaka düşünüyordum.
Ya biz tabii N D I gibi vurama şey, Fernando gibi vuramadık ama topa.
Hocam siz...
Oh, he's given it! Penalty!
<laughs> Hocam bir tane adamla gole gittim.
Now for them to jump
Penaltı mı?
Hop hemşerim nereye falan der ya.
Penaltı, penaltı mı hocam? Bakalım.
Well, once he gave the penalty, he was always going to give him a yellow card.
Bakalım. Hemen görelim. Penaltı hocam.
Hocam sen düzenbazsın.
Hocam yüzde yüz bir penaltı hocam.
Şu, şu pozisyonu izlesen maç seyrettik bunu hiç penaltı demezsin.
Hocam yüzde yüz bir penaltı.
Demezsin hocam.
Yüzde yüz bir penaltı.
Adana halkı bak bu maçı seyredin ama. İyi izleyin bu maçı.
Yüzde yüz bir penaltı hocam.
now to restore their lead here.
Allah'ım ya hocam FIFA'da.
İlahi adalet.
Not much you can say about that.
<laughs> Ya.
What a miss that was.
Zaten penaltı değildi hocam. Bunu söyleyebilirsin.
Ya hadi git ya.
Kaçır, kaçır, kaçırdın hocam.
Hadi be abi.
Throw-ins given. Here's Belhanda. Just not looking confident in possession.
Eyvah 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 eyvah. Oğlum bizim kaleci yok, Şerif Ndiaye hocam.
Akintola. Yine mi Şerif Ndiaye? Olsun. <laughs> Şerif Ndiaye.
Hocam bizim kalede de arıza var.
See this again. He tries to run out with the ball.
Günay Güvenç hayırlı olsun bu arada hocam bir aradan.
Ball taken off of him. He made the wrong decision, and suddenly the ball's in the back of the net.
Gördüm gördüm. Ne alaka?
Aldı, yedekte oturacak.
Terrible defending.
Batuhan Şen de oturdu yedekte.
Batuhan Şen gidiyormuş ama orada.
So there we have it, two one.
Aynen.
Oynar orada Batuhan Şen. Daha iyi orada. Boş ver. Hocam şunu tutsalar ya keşke.
Preferring to go
Ha?
<laughs> Adam gidiyor, ikidir gidiyor hocam.
into Onyekuru.
Well, as you can see, the hosts have had much less of the ball, but their
Onyekuru sağ olasın ama çok açtı.
Luyindama da Onyekuru ile özel ilgileniyor.
attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far.
Evet, bir açlığı var.
Acun da bu oyunu iyi oynar.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
<laughs>
Hadi Enda, hadi oğlum.
Koş baba.
Oğlum bizim arkalar var ya, al, evlere şenlik ya.
Now, counter-attacking possibilities here.
Neyse. Şımardı Onyekuru.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move. Freddy.
Hadi oğlum hadi.
Olur bakalım.
Unable to keep the ball that time.
Eyvah eyvah.
Might be a chance here. And he's on!
Yine mi Şerif Ndiaye?
Hocam neler oluyor ya?
Adana halkıyla böyle oynarsan böyle olur.
Mesela hocam üç bir oldu. Bu maç yayınlanmayacak kesin. <laughs>
The replay shows how once they win the ball back, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Aramızda kalan bir maç olacak.
Şimdi bu maç dört üç bir nasıl yayınlarsın ama?
<laughs> Ama tabii hocam büyük yayınlarım.
Şerefsiz seni.
So on with the action.
Bir de bu söylediğim alanı kesmeden yayınlarım.
The scoreline at the moment. Well, beating his opponent.
Evet. Biz attıysak kırmızı geliyordur bize. Ben sana söyleyeyim.
Offside var mı? Verecek herhalde.
And teammates to play it to. Well, offside by rather a lot.
Bir şey aklıma geldi. Hocamla oyun oynuyoruz. Sene işte iki bin yedi, ay iki bin on yedi falan veya bilmiyorum. Maç çekişmeli.
Svensson.
Ben uzun top atmışım her zamanki gibi gidiyorum.
Inching towards the interval, and it's going with home advantage.
Hocam dedi ki offside.
Stuart, as always, very keen to get your take.
Ben de hani o, o, o gördü diye bıraktım.
Yeah, they're playing really well here. They've controlled the flow of the game, they've won their individual battles,
Meğersem gittim ben.
Hiçbir şey yokmuş.
Hiçbir şey yok.
and they've created numerous chances.
Gel topu aldı.
Their
<laughs>
Hocam bunlar FIFA'da olan şeyler.
only problem in the second half complacency, but I can't see that happening.
Well, the stoppage time situation, one minute here.
Evet.
Yap be. Hoca penaltı mı alayım?
Yavaş hoca. Yavaş al. <laughs>
Sıkıntılı bir devre.
For the first half here.
Oyunu ilk defa oynuyoruz. Alışmaya çalışıyoruz.
Hocam kaç şutunuz var?
yirmi yedi tane var. <laughs>
<laughs> yirmi yedi olsa ne olacak değil mi? Bak hocam üç şut, üç gol.
E tam beş şut var ama.
beş şut, bir tanesi de hani müthiş bir gol. Hocam bekle bir saniye.
E tamam.
Müdahale zamanı geldi.
Bak. E, buradan Adana'nın Hollandalı hocasına bir tavsiyem var.
Kimdir hocam?
İsmi neydi hoca, hocamızın?
Ee, Kluivert.
Kluivert hocam. Bak Emre Akbaba'yı yedekte bıraktım, takımımız top oynuyor. <laughs> yetmişten sonra Emre Akbaba oyunu alacağım. Büyük ihtimal neler olacağını seyret.
üç üç biter bu, uzatmaya gideriz.
Heh. O yüzden bu Emre Akbaba ne yapacağız hocam?
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Bu Şerif Ndiaye'yi Cumbom'u çözümümüz yok mu?
<laughs> Hocam inanılmaz oynadı ya.
Makam bu yerine.
Well, that's how to keep the opposition at bay. This might be the perfect counter-attacking opportunity. They need to get bodies back.
At be oğlum, at be oğlum.
Aferin kaleye. Aferin. Sana kolsuz diyenlerden ut- utandırıyorsun.
Threat over for now, it seems.
Aferin oğlum.
Oh, he's left his marker for dead.
Freddy. Ah be.
Using his body to good effect.
Bir el var gibiydi ama. Neyse, Türk hakemlerinde o kadar olur.
Sana bedava penaltı verirken bir şey yok hocam.
Ya hadi git ya. Oha amına, nasıl geçecek oğlum o?
Take it away.
Geçeydi ya geçseydi. Bizim orta saha biraz düştü gibi ha.
Fernando.
Bir tık hocam.
Can he find the right pass?
Oğlum ona değil lan.
Freddy.
Fernando golden sonra bir şımardı ya sanki.
Defensive resilience to shut them down.
Hocam şımarırsın o golden sonra da be.
Güzel attı tabii değil mi?
Bodies forward and the break looks on.
Bak Şerif Ndiaye'ye bak, üç tane attı, tık yok yavrucakta.
Hocam sus da şimdi.
Belhanda.
Çık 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 çık. Gitti gitti.
Sam Larsson. Promising attack this.
Hop.
Oh, great vision.
At oğlum artık.
Ertuğrul.
Hadi hadi git al topu. Git al. Git al.
Şey, orta saha düştü. Hemen hemen.
Hocam elle de fark etmiştik düştüğünü. Daha önceden müdahale etseydin.
Hemen hemen. Akan oyunu bozmak istemedim. İnler oynar mı acaba? İnler de koşmayı unutmuş ya. Burada selam olsun da ya. otuz altı mı? Kim oynatırız hoca orada?
İnlerin koşu harbi otuz altı mı hocam?
Ha.
Ne diyorsun? Bak yemin ediyorum ben koşsam kırk iki falan yazarlar ya.
Ya mecbur oynatacağız. Yedeklerden de kimseyi almadık.
Hocam akbaba <laughs> zamanı geliyor gibi ha.
Yok hocam.
Yani <laughs> peki.
Bizim takımda bir şeyden başka, İstanbul'dan başka kimse yorulmamış ama.
Lethal piece of finishing.
Hadi hadi hadi.
Bol gollü Türkiye Ligi'ne göre üç <laughs>
Hadi tabii tabii. Çok reels çıkar bu maçtan. Güzel.
On with the game then. three two. What will happen next?
Belhanda Arap işlerini yapıyor işte.
Lan git offside'sın lan.
Advantage.
Var mı hoca?
Referee allowing play to continue.
Hocam versin. Ver artık.
Hadi lan. Ah be oğlum.
Aware of the threat, solving the problem. This could square the game.
Dakika altmış, adam düştü.
Hocam bas. Oo! Baskımız çok felaket artmaya başladı.
Couldn't take
Şu an üç üç yaparsak güzel şeyler olacak gibi.
Well, I think that's a poor miss. They really should be level now. Will they come to regret that?
Yani videonun yayınlanması için de çok <laughs> güzel olabilir. Gitti mi?
Al onu lan.
Çıktı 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 kadar.
Keeping it on the ground, slightly off target, however.
Kaplumbağa girdim ya.
Kim o?
Girmiş. Takip edelim.
Sam Larsson.
O aha. Dur, dur ama. Bekle ona bir ayar çekeceğim. Nasıl yapacağız lan?
Altına bir şey koyamıyor musun, sandalye falan gözükmüyor zaten şeyden.
Gözükür mü gözükmez. Sandalye atayım bir tane dur.
Biz görebileceğiz mi oğlum?
Tamam. Şöyle bir koyayım da. Görürüz ya. Şöyle kalsın da.
Şunu Bunun arkasına bir şey de koysana.
Dur şöyle yapayım ha. Tamam gel. Şöyle oynarsın değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bir bakayım bu şeyde bir sıkıntı var mı? Yok aman gayet iyi. Oynarsın değil mi? Çok fazla çekme de.
E, yeni dönerse de bahane olur işte.
<laughs> Bas.
Hemen söyleyeyim, bir aksaklık oldu. Ben kabloyla oynuyorum.
Hocam da şarjı, şarjı bitti sadece.
<laughs> Kabloyla oynuyorum arkadaşlar.
Başladım. Kabloyla oynuyorum ayağını hocam.
Rahat, şu an hiç rahat değilim. Kendimi baskı altında hissediyorum.
Bu da üç oldu hocam.
Söyledim.
<laughs> Ya oğlum ben oradayken yok gol yiyeceğini anlayınca falan diyordun.
Söyledim. Söyledim.
Ne oldu? üç üç oldu. Hadi yayınlayalım şu maçı be, hadi be.
Adana halkına buradan selam olsun.
Hoca ikinci yarı bizim kalecinin adını bilmiyorum mesela bak. Attığın o üç golün ne kadar şans goller olduğunu da görmüş olduk.
Evet,
Okey hocam. Haydi gitti. Hoca offside'ımı alayım. Kale hadi be oğlum.
Well, you're right. He decided to go for the power.
Offside verdi mi vermedi mi lan?
In the end, he couldn't control.
Vermedi.
He'll be furious with himself. That's a big miss.
Fernando. Balji. Who can he pick out?
Bünyamin Balcı. Bırak çıksın bırak. Güzel üç üç.
Over it comes.
Ne lan?
Güzel orta. Güzel orta.
Ömer Toprak mı?
Aynen.
Conditions look pretty good for the counter-attack. Will it be sufficiently imaginative?
Aga onu da yakala be Onyekuru.
Ndiaye takes it on. And the
Eyvah önü kabak gibi açıldı be.
Ah be.
Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here.
Sıkıntı var. Hoca kontratakları ne yapacağız ya senin?
Ben bunu nasıl yapıyoruz bilmiyorum lan.
Yukarı kaldır hocam. Sağı yukarı kaldır. Sağ analoğu yukarı kaldır. Sağ aşağı indir.
Kaldırıyorum.
Heh. Böyle orta kesiyorum. Bir de şu, onunla aynı.
Ha.
Ye- yersek amına koyayım.
Bunun sırası var.
Hoca atağa kesme ayağına sarısı.
Aga onu da orada kaptırma ya.
Luiz Adriano dönen bir maç. dört üç. Antalya Regnum Carya'da şu an şov var. Şu Antalya otelinde şu an çıldırıyorlar ya.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Luiz Adriano.
Good vision to set up the chance.
And from there, he never looked like missing. That's a lovely goal.
Devam.
Yine ayağın dışıyla vurdun ama.
Teşekkür, evet.
Ha, bilerek mi vuruyorsun ondan mı?
Evet evet ama bilerek vuruyorum.
Hadi lan dümen.
<laughs>
Baba onu at ya yani.
Onu atacaksın hacı.
Giving the ball to the opposition that time.
Emre Akbaba şimdi oyunu kurtaracak. Yapacak bir şey yok.
Ya girip şurada maçı çevirse ya.
Belhanda düştü. Oyunun durmasını bekleyeceğiz.
Git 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 git.
And they could face difficulties here.
Hocam hataya çok meyilliydin ya.
Surely.
Hataya çok meyilliydin hocam. Hocam neler oluyor ya?
Orada dikecektik. Olabilir ilk maçımız.
FIFA içeriğimizin yayınlanan ilk bölümü hayırlı uğurlu olsun. Akbaba giriyor ha. Şimdi Adriano'yu alalım oyundan. Haji Wright sırtı dönük oynasın. Doğukan Sinik arkaya koşularımızı atalım. Nakajima kalsın. Freddy Mreddy. Sol bek var mı ya hiç? Kudryashov oynar mı solda? Oynamasın ya.
Akbaba'yı sokmayacağım.
<laughs> Böyle bir kin devam ediyor. Yani arkadaşlar zaten her maçımız böyle olur. Ben ilkten üç tane avans veririm. Sonradan mevzu başlar.
Well, as you see, it's not a good pass out from the back.
Aynen.
It's on the wrong side of the player he's trying to pass it to.
Ne oldu lan, takımın yarısı gitti.
It's intercepted, and it's a good finish.
Yusuf Sarı.
Yes, of course it is, but it's not good defending all round.
Ne yapıyorsun babacığım?
Not a scoreline we see. And he's through here.
Luyindama gel, Luyindama gel.
So disappointing for them.
Yedik.
Senin amına koyayım ben orospunun çocuğu nereye vurdu amına koyayım ya.
Oo. Oğlum. <laughs> Ama bunu izleyebilirler.
<laughs> Kanka nereye vurdu amına koyayım ya.
Burada evde değiliz amına koyayım.
Mehmedi. Well, it's a really poor challenge.
Hoppa hoca kırmızı.
Now, what's the referee going to do about it?
Arkadan mı? Aha tabii ya.
A potential danger here.
Doğukan Sinik. Doğukan Sinik. Hop.
Kanka.
Ah be.
Splendid defending, and it needed to be.
Sakin olun gençler amına koyayım.
And we are going to have two additional minutes.
Kaplumbağayı soktuk, bizim takım daha da düştü amına koyayım.
Now, counter-attacking possibilities here.
Şuna bak.
Defenders need to cover.
Hadi dayı, Başakşehir'in son dakika gölgesi haydi.
And whipped into the box.
Kale, kale. Bravo. <laughs> Ve maç bitti. Hocam ben de tebrik ederim.
Hocam tebrik ediyorum.
Müthiş.
Gayet keyif aldım.
Çok gollü bir maç oldu.
Güzel maçtı. Olabilir böyle şeyler. Futbol.
Müsaadenle yayınlıyor, yayınlarız herhalde bunu.
Daha dur hocam ya. Bir alışma şeysi ya.
Bir maç daha mı?
Ne?
Bir maç daha mı?
Ne yayınlaması hocam? Deneme çekimi demedik mi ya?
Bir maç daha mı yoksa oynayalım mı?
Oynamayalım, kapatıyorum.
Sen bilirsin. Videoyu istiyorsan şey yaparım. yirmi beş dakika olmuş.
Ne diyorsun ya?
Ha, oldu.
Ne çabuk oldu ama.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.